Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çam balının nasıl olduğunu anlatacağım. Konumuz bu. Bize çok sorular geliyor. Her çam bal verir mi? Ya da her bölgedeki çam bal verir mi? Her bölgedeki çam bal vermez. Çamın bal verebilmesi için çam ağacında basra böceği dediğimiz böceklerin olması gerekiyor. Onlar da şu görmüş olduğumuz pamukçukların, bak burada var, ölmüş bunlar şu an. Şu an ölmüş bunlar çünkü ömrü dolmuş. Bunlar çamın öz suyunu emerek besleniyorlar. Onların bırakmış olduğu salgıyı bizim arılar alıyor, çam balı oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu çam ağacının dibine bunlar Mayıs 15 gibi yumurtalarını bırakıyorlar ve onları bir bulabiliriz istersek. Şöyle bak, şuraya bırakmışlar mesela, buralarda yumurtaları var. Bunlar rutubetli ve nemli yerleri seviyorlar. Şöyle bakalım. Bak şuralarda var küçük yumurtalar. Şurada. Bunlar yazın sıcak olduğu için nemli yerde, ağacın dibinde yaşıyorlar. Şöyle şu gibi yerlerde. Hatta bazen bir iki adım daha da ileride olabiliyorlar ağaçtan. Bunlar Ağustos, Eylül ayı gibi ağaçtan beslenerek ağacın dalına yukarıya doğru gidiyorlar. Biz de Eylül gibi arılarımızı getiriyoruz çam balı almak için. Basra'dan bahsettik bugün. Bu basrayı başka bir yere de aşı olarak aşılayabiliyoruz. Başka bir videomuzda da size ondan bahsedeceğim. Mayıs ayında oluyor bu aşılama. Tam yumurtlama döneminde böceklerin. Sizin de bilgi ve düşünceleriniz, görüşleriniz varsa yorum olarak yazabilirsiniz siz de. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.